Merhabalar çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kitabımızdan 84. sayfamızdaki testimizi çözeceğiz. Hemen 11. sorumuzdan devam edelim. 5 ekmeğin parasıyla 2 kilogram elma alınıyor. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Bakın 5 tane ekmek demek eşitmiş 2 kilogram elma demek bizim için. Bunları görselleştirirseniz sizin için çok daha kolay olur ne yapacağınızı bilmek. Evet, 7 yumurtanın parasıyla ise 5 ekmek alınıyor. Bakın 7 tane yumurta da 5 ekmek yapıyormuş. O zaman aynı şekilde bakın bu ekmekler aynı zamanda da 7 yumurta demek değil midir? Çünkü öyle söylüyor. 5 ekmekle ben 2 kilo elma alabiliyorsam aynı parayla 7 yumurta da alabiliyorum demektir. Çünkü 7 yumurta da 5 ekmek yapıyormuş. Yani bunların hepsinin parası birbirine eşittir. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş bize. A şıkkında diyor ki 7 yumurtanın parasıyla 2 kilo elma alınabilir. Evet bakın bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla bu doğru olacaktı. B'ye bakalım. 4 kilo elmanın parasıyla bundan 4 kilo olsaydı bunu 4'ü nasıl bulmuştur? 2 kere 2 gibi düşün. Yani bu 2 kilo elmanın 2 katı gibi düşünün. 10 ekmek alınabilir. Evet 2 çarpı 2 4 kilo elma yapar. Hemen 5 ekmeği de 2 ile çarpıyoruz. 5 kere 2 10. 10 ekmek alınabiliyor demek ki. Doğru mu? Doğru. 10 ekmeğin parasıyla 14 yumurta alınabilir. Yine bakın bunun da 2 katını düşüneceğiz. 7 kere 2 14. 14 yumurta alınabiliyor bunun parasıyla. Demek ki bu da doğru. 6 kilo elmanın parasıyla 6'yı nereden bulacağız arkadaşlar? 2'nin 3 katı bakın 6. 2 çarpı 3'ten 6 kilo. Elmanın parasıyla 14 yumurta alınabilir diyor. Hayır, 7'yi 3 ile çarparsam 21 yapar. Dolayısıyla 14 yumurta alınmaz. 21 yumurta alınabilir. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Gelelim 12. sorumuza. Mehmet ile Hasan'ın yaşları toplamı 15'tir. Şuraya bir aşağı yazalım arkadaşlar bunu. Mehmet, Hasan, hatta sonrasında şurada Veli de görüyorum. Onu da yazalım Veli'yi. Evet. Veli'nin yaşı Mehmet ve Hasan'ın yaşları toplamının 2 katından 3 yaş küçüktür. Bir de Salih var arkadaşlar. Salih'i de yazıyoruz. Belki bir tanesinin yaşı net biliniyordur. O yüzden bekliyorum. Salih Veli'den 4 yaş büyük ve Gül. Bir de Gül var <laughs> arkadaşlar. Gül'ü de yazalım. Evet, bir de Gül'ümüz var. Salih'ten 2 yaş küçüktür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bulunamaz diyor. Şimdi tekrar başa dönüyoruz. Çünkü kaç tane çocuk olduğunu bilmediğim için ve birinin acaba gerçekten kendi yaşını söyleyecek mi diye onu okumak zorundayız. Çünkü belki onu veriyorsa diğerlerini ona göre bulabiliriz diye düşünmüştüm. Bakalım hiçbirini verilmemiş. Tekrar baştan başlıyoruz.
Mehmet ile Hasan'ın yaşları toplamı 15'tir. O zaman bakın bu ikisini bilmiyoruz ama yaşları toplamı 15 olduğunu biliyoruz. Mehmet ve Hasan'ın yaşları toplamının, bu ikisinin toplamının 2 katından 3 yaş küçüktür. Veli'nin yaşı. Bakın 15'in, bu ikisinin yaşları toplamı 15'ti. 2 katından, 2 katı ne demekti? 5 kere 2 10, elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. Evet, 2 katından 3 yaş küçüktür. Şimdi de 30'un 3 yaş eksiğini, küçüğünü bulalım. 10'dan 3 çıktı, 7 kaldı. Burada kaldı 2. Şu an Veli'nin yaşını bulduk arkadaşlar. Veli 27 yaşında. Salih Veli'den 4 yaş büyük. O zaman ne yapacağım? Salih'i 27'nin 4 yaş büyüğünü bulacağım. 7, 4 daha 11, elde var 1, 2, 1 daha 3. Salih'i bulduk. Ve Gül buradayız. Salih'ten 2 yaş küçüktür. O zaman 31'den 2 yaş küçük olanı bulacağız. 11'den 2 çıktı. 9 kaldı. Burada kaldı 2. Gül'ü de bulduk. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bulunamaz diyor arkadaşlar. Bakın Veli'nin yaşı belli. Salih'in yaşı belli. Gül'ün yaşı belli. Ama Mehmet'in yaşını bilemeyiz. Gördüğünüz gibi zaten bilinmeyen iki sayı yazmışım buraya. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Devam edelim. Aşağıdaki problemlerden hangisinde sırasıyla toplama, çarpma, çıkarma işlemleri yapılır? Toplama, çıkarma, çıkarma. <laughs> Toplama, çarpma, çıkarma yapacağız. Evet, şimdi bakalım sırayla seçeneklerimize. Bu tarz sorularda sırayla seçeneklere bakmak zorundasınız ve söylenenleri yerine getirmek zorundayız. 7 sayısının, buradan başlayalım. 3 fazlasının artı 3, 10 bulduk. 6 katının, 10'un 6 katı 60. 10 fazlası kaçtır? 60'ın da 10 fazlası 70'tir. Bakın sırayla önce toplama yaptım, sonra çarpma yaptım. Sonra çıkarma yapmam gerekiyordu. Ama ben topladım. Demek ki bu değil. 4 yıl önce 6 yaşında olan bir kimsenin yaşının 2 katının 5 eksiği kaçtır? Bakın 4 yıl önce 6 yaşındaysa ne yapacağız arkadaşlar? İleri gideceğiz. Bu tarz sorularda, yaş sorularında her zaman şimdiki yaşı bulmak için toplama yaparız biz. Ne yapacağım? 4 ile 6'yı toplayacağım. Şu anki yaşını bulacağım. 10. Yaşını 2 katının diyor. Sonra 10 ile 2'yi çarpacağım. 20 bulacağım. 5 eksiği kaçtır? Sonra da 20 ile 5'i çıkaracağım ve 15 bulacağım. Bakın toplama, çarpma, çıkarma yaptık. Yani cevabımız B şıkkı olacaktı. Gelelim 14. sorumuza. Bir kalemi 40 kuruştan alıp 55 kuruştan satan kırtasiyecinin. Burada duruyoruz arkadaşlar. Bu tarz sorularda sizden hemen şunu hesaplamanızı istiyor. Acaba bir kalemden kaç TL karı var bu kişinin? Hemen bunu hesaplayalım. Nasıl bulacağız? Arkadaşlar bakın bu kalemi 40 kuruştan alıyor. Şöyle düşünün. Buna 40 kuruş ödeme yaptı bu kişi.
Kendi cebinden çıktı yani bu para. Bize de 55 kuruştan satıyor. Yani arada ne kadar bir fark var? 55 kuruştan 40 kuruşu çıkararak bunu bulacaksınız. Arada 15 kuruş var. Demek ki bir kalemden 15 kuruş kar elde ediyor bu kişi. 100 kalemden karı kaç lira olur? Ne yapacağım arkadaşlar? Bir kalemden 15 kuruş karı varsa 100 kalemden 15, 15, 15, 15, 15, 15, 100 kere 15 demem lazım. 100 ile 15'i çarpacağım. Şurada kısa yoldan çarpalım. 100 çarpı 15. Ne yapıyoruz kısa yoldan çarpmak için? 15'i yaz. 100'ün 2 sıfırını ekle. 1500 bulacağız. 1500 kuruş karı varmış ama kaç liradır diye soruyor. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? 1500 kuruşu TL'ye dönüştürmek için 2 sıfır sileceğiz. 15 TL karı olduğunu buradan bulacağız. İlk ne yaptık arkadaşlar? Çıkarma işlemi yaptık. Sonra gördüğünüz gibi çarpma işlemi yaptık. Yani cevabımız B şıkkı olacaktı. Geldik 15. sorumuza. 5'te 1'i 10 olan sayı ile. Burada bir duralım. Ne demek istiyor? Bakın 5 taneden bir sayı varmış. Bunu 5 parçaya ayırmış. 5 taneden bir tanesi 10'muş. Hemen diyeceksiniz ki bunun bir tanesi 10'sa her biri 10'dur. Deyip hop sayının tamamını bulacaksınız. Kaç tane 10 var? 5 tane 10 var. 5 kere 10 yapacaksınız ve 50 bulacaksınız bu sayının tamamını. 7'de 1'i 5 olan sayının, bakın bir tane daha sayı geldi. Bu sefer bu sayıyı ne yapmış? 7'ye bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 7'de 1'i 5 olan diyor. Bakın bir tanesi 5 ise bunların her biri 5'tir diyeceğiz. Ve bu sayının tamamını nasıl bulacağız arkadaşlar? 7 tane 5 yazdım bakın buraya. 7 kere 5'ten bu da 35 bulacağız. Olan sayının farkının 100 katı kaçtır? Bakın önce bu sayıların bir farkını bulacağız. Şimdi de 50'den 35'i çıkaracağız. 10'dan 5 çıktı 5 kaldı. 4'ten 3 çıktı 1 kaldı. Sonra da bunun 100 katını sordu. 15'in 100 katı kaçtır arkadaşlar? 15'i yaz, 2 0 ekle. 1500 olacak. Sırayla ne yaptım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi önce 2 kere çarptım. Çarpma, çarpma, çıkarma, çarpma. Çarpma, çarpma, çıkarma, çarpma. Gördüğünüz gibi cevabımız B şıkkı olacakmış. Buradaki sorularımızı da tamamladık çocuklar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.